Arkadaşlar selamünaleyküm. Aracımız 1.6 Toyota Corolla efsane kasa. Müthiş bir titreme var kalkışlarında. Şimdi debriyaja bastım. Birinci vitese taktım. Kalkış deniyorum. Arkadaşlar fark edebildiniz mi bilmiyorum. Düzde kalkalım bir de. Yani arabanın ön tarafı sanki dersiniz böyle titreşimli bir şeye oturmuş gibi. Süsü de şöyle sabitleyelim. Bakalım kalkışta neler oluyor. Bakın nasıl sallanıyor torpido. Aşırı silkelenme yapıyor. Artık yerinden çıkacak. Bakın neredeyse istop edecek gibi hareketler yapıyor. Şimdi biz bu aracın debriyajını sökeceğiz. Baskı balata inecek. Göbek yaylarına bakacağız balatanın. Ayrıyetten bilyanın durumuna bakacağız. Yani oradan bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Neden bu hale geldi diye sorduğunuzu duyar gibiyim. Arkadaşlar aracı abimiz karda zorlama yapmış. Yani birazcık pati falan çektirmiş tabii kar olduğu için. Ondan sonrasında bu sıkıntıyla karşılaşmış. Vitese girdikten sonra gidiyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Ama kalkış esnaları falan berbat. Şimdi bakın hafif rampa burası. Burada durdum. Kalkış yapacağım. Şu durdurdum motoru. Ayağımı falan komple çektim. Kalkış yapmaya çalışıyorum. Bakalım neler olacak. Bakın neredeyse kalkış yapamıyor araba. Her yeri titriyor arabanın. Ve şu anda az bile yaptı arkadaşlar. Az önce daha fazla yaptı. Şimdi tekrardan şöyle biraz boşa salalım. Tekrardan bir kalkış yapalım. Bakın torpido yerinden çıkacak arkadaşlar. O derece kötü. Bir sökelim, videoya devam ederiz. Arkadaşlar şanzımanı indirdik. Gördüğünüz gibi bu araları komple balata parçaları dolu. Bak nasıl artık balatayı yemiş. Bayağı da pis bir kokusu var. Şanzımanın içi de aynı şekilde bak. Baskı balatanın parçaya bak. Bak. Bunları birazdan çıkınca göreceğiz. Bilyada da zaten var. Şimdi baskıyı ben bir sökeyim. Furkan sen çekim yap. Arkadaşlar o anı görsün. Tabancayı versin. 12.
Of of of, dökülüyor. Al tabancayı. Bakalım baskı baltamız ne halde. Yaklaştır böyle kamerayı. Baskı balta yok. <laughs> Vallahi baskı balta yok. Şununla gidiyormuş bak. Eğer şunu sıyırsın var ya, bildiğin bıçak sesi duyarsın. Çok kötü. Ya bunun bir sonrası aynayı ısıtıp çatlatması. Ayna bak çok sıcak. Halen daha sıcak. Bekledi araba. O deminki az önce kopan parçalar da şöyle buralarında işte arkadaşlar. Şimdi Furkan, volantın üzerine bakalım. Volantın üzerine güzel bir temizlik yapacağız. Artı bu arabada şey alayım. Şurada bir antifriz kaçağı gördüm. Ve burada aşırı derecede bir yağlanma var. Bunları da bir kontrol edeceğiz. O yoğun bir antifriz sıvısı geldi. O nereden geldi ona bakacağız. Hatta bunu bir sökelim. Bazı araçların arkalarında tapa olabiliyor. Eğer tapa çürümüşse tapayı da değişelim. Hemen sökeyim onu da. Of of. Halen içine kadar gitmiş. Arka tapayı kontrol etmek istiyorum. O yüzden şunu da açacağım. Arkadaşlar bu şanzıman arka sacı, volant ara sacı olarak da geçer. Pislik içinde. Furkan yaklaş. Bak yaklaş. Pası görüyor musun? Bak göster arkadaşlar bu pası.
Şimdi birazcık daha sileceğim orayı. Daha net belli olur herhalde. Bak sacın pisliğini görüyor musun artık? Bak. Yani eğer ben bu şanzıman indirişimde bu tapayı kontrol etmeseydim taktıktan belki de birkaç gün sonra tekrar uğraşacaktı arkadaş. Elime ince bir tornavida alıyorum. Fazla şey yapmıyorum. Bak hafiften gıdıklıyorum onu. Bak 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 nasıl çürümüş. Bak bak gelmeye başladı. Bak geliyor. Görüyor musun? Hiçbir çekişle falan vurmuyorum. Göster arkadaşlar çekişle vurmadığımı. Hafif geriden çek. Bak bak nasıl geliyor görüyor musun? Bu çürük olan yere vurduğum için geliyor. Şuralara vursam gelmez yani. Bakın buralardan gelmiyor. Bak buradan nasıl geliyor bak. Suya bak. Sadece bu tapa için şanzıman indirmek zorundasınız. Bak aradan böyle su eksiltme. Artı hararette hatalar, yani gösterge hataları yapar. Çünkü hava aldığı için sistem. Evet, şimdi bu tapayı da değişeceğiz. Sonra bu bölgenin temizliğini yapıp baskı balatasının yenisini takacağız. Daha sonrasında üst taraftan distribütörü göster. Distribütörün O-ringini değişeceğiz. En üst kapak contasından aşağıya kadar bayağı bir yağ gelmiş. Burayı göster bak, çok kötü halde. Ekrana dokun netleşsin. Bak buralar komple kötü bir halde. Şunun rekor pullarına bakacağım. Bu bak bunlardan da önceden bir yağlama var. Daha sonrasında bütün işlemleri bittikten sonra aracı komple altını yıkatmaya göndereceğiz. Ki daha sonrasında herhangi bir sıkıntı olup olmadığı daha iyi belli olacak bizim işlemlerimizden sonra. Biz önemli görülen yerleri zaten yapacağız. Arkadaşlar şu gövdedeki sıkıntıyı gördük. Bakın olduğu gibi hemen delindi. Şimdi bu tapayı değişeceğiz. O yüzden üstüne düşe düşe blok tapalarını ben söylüyorum. Bakın artık çıkarmak bile sıkıntı oldu. Çıkmıyor. Hemen çürümüş, dağılmaya gidiyor. Bir şekilde uğraşıp çıkaracağız onu. Şurada bir tırnak yapacağız ilk baş kendimize. Evet. Şimdi blok tapamızı birazcık daha kalın bir kolla deneyeceğiz. Çünkü sacı artık çok çürümüş arkadaşlar. Sıkıntı oluyor. Biraz da şöyle vuralım. Biraz oynatalım onu. Sonra operasyonu yaparız. Dıştan baktığın zaman ne kadar güzel gözüküyor değil mi? Sağlam gibi görünüyor. Şu biraz engel oluyor. Şunu cepleyeyim hemen.
Evet. Şimdi daha rahat çekeriz. Çekiyor musun? Tamam. Of, nasıl deliniyor. Biraz şuradan tutsam. Evet. Şimdi. Evet. Tapamızı uğraştırıyor arkadaşlar. Arkadan su geliyor çünkü. Birazcık aksın. Yani antifriz olduğu halde çürümüş ama tahminimce antifriz kullanılmadığı dönemde çürümeye başlamıştır bu. Su rengi güzel. Antifrizin rengini gördük. Arkadaşlar bir konuya değineceğim. Yani olabildiğince ben herkese yardımcı olmaya çalışıyorum. Yani telefonla aranmakta da sıkıntı yok ama zamanlı zamansız aranınca bu sefer biz de rahatsız oluyoruz. En azından bir WhatsApp'tan yazarsanız, ondan sonra hani ulaşamazsanız ararsanız biz size daha iyi yardımcı oluruz. Yani arkadaş direkt arıyor mesela. Bu sefer sıkıntı yaşıyoruz. Aracını bilmiyorum, hiçbir özelliğini bilmiyorum. Direkt aracımda şu var diye konuya giriyor. Ya ama ben aracı bilmiyorum. Markasını söylememişsin, hiçbir şey yazmamışsın. Olmuyor yani, sıkıntı oluyor. Evveliyatını da bilmiyoruz aracın. Yoksa onun dışında problem yok. Elimizden geldiğince herkese tabii ki yardım edeceğiz. Ama sonuçta bizim de bir özel hayatımız var. Yani saat 10.30'dan sonra bazen telefon geliyor akşam. Evet. Bir düzenimiz oluyor. Problem. Ona biraz dikkat edersek iyi olacak arkadaşlar. Bir hususta da şimdi benim videolarım tamam. Ben şimdi videoları çekiyorum. Güzel de videolar olduğunu düşünüyorum. İlgili hani öğretici videolar. Ama bu demek değil ki siz aracınızın her şeyinizi kendiniz yapabilirsiniz. Böyle bir dünya yok arkadaşlar. Adam mesela bir bakıyorum. Aracını sökmüş. Bunu nasıl toplarım diye bana atıyor. Ya nasıl toplayacaksın ya? Bunun eğitimini almamışsın, bir şey almamışsın. Hani sökmek tamam. Şurada 10 yaşındaki çocuğu da getirsek buraya. Versek eline anahtarı, sıyırttırmadığı sürece söker.
Öbürkü türlü olmuyor arkadaşlar. Yani ben size buradan doğru yardımcı olamam. Ya aracın buraya gelmesi lazım ya benim oraya gitmem lazım. Benim oraya gitme şansım olmadığı için bu tarz şeyleri artık pek konuşmaya gerek olmadığını düşünüyorum. Bunlara biraz dikkat edelim. Onun dışında WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Problem yok. WhatsApp'tan yardımcı olurum. Kapalı tam içeri girdi. Biraz bizi uğraştıracak. Şimdi mesela bu tapaları buradan görüp de evde değişmeye çalışmayın. Göründüğü gibi değil, içeri düşürme riskiniz çok fazla var. İçeride kalırsa ne olur? Arabanın su geçişinde problem yaşayabilirsiniz. Çünkü gömleğin etrafında olduğu için yeterli soğumama gibi, gizli hararet gibi şeyler yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz kapatalım, biraz uğraşalım. Bu bayağı bir sıkıntılı çıkacak belli Furkan. Devam ederiz. Bak şimdi tapayı biraz çevirdik. Şimdi kilitleyeceğiz. Dışarı doğru çekme yapacağız. Evet. Tapayı gösterelim. Gel. Flaşı yakalım. Dur dur. Bak tapanın halini görüyor musun? Bizim tornavidayla gıdıkladığımız yer burası. Dıştan baktığın zaman dış çevresi sağlam, güzel gibi görünüyor. Ama içten gitmiş. Bloğun içini göster. Bak daha önce antifriz kullanıldığı için buralarda paslar mevcut. Bak. Şimdi bu tapayı yenileyeceğiz. Tapayı yenilerken de ne yapıyoruz? Kompasımızla ölçüm yapıyoruz. Şöyle yaklaş. Kaba taslak bir ölçüm yapıyorum. Bu tapa şu anda 35 geliyor. Eldivenle de çalışamıyorum. Sıkıntı oluyor. Şimdi 35'lik bir tane tapamız hazırlıyoruz. Göster. Çok azıcık. Bak. Sıvı contanın sıkı, yani sertleşmiş olan kısmını kullanmıyoruz kesinlikle. Kaldırıp atıyorum. Yumuşak olan kısmını şöyle dış çevresine süreceğiz. Şu kısmı. Sürmesem de olur ama sürersem sızdırmazlık konusunda daha da iyi olacaktır. Şöyle hafiften sürüyorum. Yayıyorum bak böyle.
Şimdi bu hazır. Bunun nasıl çakıldığını da göstereceğim. Buna uygun ilk başta bir arka tarafına uygun lokma bulmanız gerekiyor. Ben hemen bir lokma alıp geleyim. Evet. Mesela 35'lik bir tapaya 23 lokma gayet güzel oturuyor. Şimdi yuvaya çakacağız. Yuvanın oturacağı kısmını temizliyoruz. Sudan aranıyor. Şimdi tapayı yerine çakacağız. Şöyle hafiften bir etrafını kılavuzlatıyoruz. Güzel olsun diye. Yavaş yavaş bakarak çakıyoruz. Arkadaşlar her yere eşit çakmak zorundasınız. Şurada var. Şöyle tırnağınıza ya da parmağınızın ucuna takılmamalı. Evet, şu anda tapayı çakmış bulunuyoruz. Geçmiş olsun. Arkadaşlar blok tapasını değiştik. Volantı koyduk, güzelce temizliğini yaptık. Şimdi şanzımanın içini temizliyorum. Bakın burada hep balata parçaları var. Onları temizliyorum. Bilyamız bozuk. Sesi duyabiliyor musunuz bilmiyorum. Şıkır şıkır ediyor zaten. Şimdi gelelim balataya. Olması gereken aracın üzerinden çıkan. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın artık hiçbir şey kalmamış. Arkasını gösteriyorum. Arka kısımdaki duruyor. Ön taraftakini parçalamış. Şimdi baskı balatanın bir parçası da bakın burada kalmış. Yani eli kulağındaymış. Arkadaşlar şanzımanı indirmişken bakın buralarda da terleme var. Bakın akis keçelerini de değişeceğiz. Onlar da geldi. Bakın ne halde. Bu tarafı da gösterelim. Bu taraf da aynı şekilde. Bakın bu akis keçelerini değişeceğiz. Etrafını hep terletmiş, yağ akıtmış. Evet arkadaşlar, biraz geç oldu ama aracımız bitti. Şimdi havasını falan aldım. Termostat açsın diye bekliyorum. Termostatın açık olup olmadığını anlamak için arkadaşlar radyatöre giren üst ve alt hortumun aynı sıcaklıklara girip gelmemesinden anlayabilirsiniz bunu. Üst kapak contası da kaçıyordu aracın. Çok kötü haldeydi. Üst kapak contasını da değiştim. Distribütörün O-ring'i çok kötü haldeydi. Onu da göstereyim. Bakın O-ring bu. Bu halde çıktı. Bak nasıl kırılıyor O-ring. O-ring böyle mi olur normalde? Kauçuk olması lazım. Ondan sonra valfimiz, şu üst taraftaki valfimiz Bu vibe de kemik gibi olmuş. O da kırıldı. Allah'tan elimde vardı. Bir tane de ondan taktık. Şu an aracımız baya baya kendine geldi. Vites geçişlerini falan az önce denedim. Lifte arabayı yürüttüm ileri geri. Hiç problem yok. Gayet güzel. Kendine geldi. Müşterimiz aracı birkaç gün sonra almayı düşünüyordu. Akşamdan teslim ettik. Bize kaç gibi bıraktı abi? Akşam 5.30'u buldu bırakması. Şu an saat 12. Bütün işlemlerini bitirdim. Teslim edeceğim. Buradan da artık eve gidip yatmayı düşünüyorum. Daha da fazla iş yapamayız. Bunu da böyle kısa bir video olarak arkadaşlar araya atacağım. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Takip etmeyi, beğeni atmayı, bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bunlar bizim kanalımızı ön planlara çıkarıyor. Şimdi biz birazdan da bir yol testi yaparız. O ara videoyu çekebilirsem eğer trafiğe sıkıntı olmayacak şekilde çekerim. Müşterimize de şimdi birazdan teslim etmeye gideceğim. Bu şekilde videomuz oldu arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Çıkan yağın hali zift gibi gri.